Bu arada Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'ndan bir açıklama geldi sevgili izleyenler. seksen beş milyonun kişisel verilerinin çalındığı konuşuluyordu Türkiye'de. Gündemi meşgul eden bir konuydu. İşte bakan bu iddiaları yalanladı. Böyle bir çalınma olayı yaşanmadı dedi.
Geçmişte olup da konuşulmuş, kendi içinde tartışılmış bu bir konuyu yıllar sonra gündeme getirip de sanki güncel bir konuymuş gibi sunulması asla doğru değildir.
seksen beş milyonun kişisel verisi çalındı mı? Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu çalınma olayının olmadığını söyledi.
Şu anda Türkiye'nin gündeminde kişisel verilerin çalınması gündemi yoktur. Çünkü böyle bir çalınma olay olmamıştır. Çok net.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Evrensel Posta Birliği Bölgesel Strateji Formu'na katıldı. Forum sonrası gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. seksen beş milyonun kişisel verileri çalındı haberlerine ise tepkiliydi Bakan Uraloğlu.
Kimse ortalığı bulanmasın. Söylenilen bir lafın cımbızla çekip sanki Türkiye'de insanların güvenliğiyle ilgili, verileriyle ilgili çalınmış güncel şeyler vardır diye kimse haber yapmasın. Şu an böyle bir gündem yoktur. Çok net olarak söylüyorum.